Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ben doğayı, sanatı çok seviyorum. Müzikle alakalı videolar çekiyorum. Hayvanlarla alakalı videolar çekiyorum. İşte hiç kimsenin üfleyemediği Peru flütü var. Onu gösteriyorum, öğretmeye çalışıyorum. Bağlama, ney, sonra köpeklerim var, kuşlarım var, ördeklerim var. Genel olarak onlarla alakalı bilgili videolar, komik videolar çekiyorum. Bunların arasında 100 bin, 150 bin izlenenler var, 100 bin izlenenler var, 10 binler izlenenler var. Ama benim abone sayım çok düşük. 300'lerde kaldı, çıkmıyor. Sizlerden ricam bu tür videoların buna benzer, yani izlediğiniz videolar, benzeri videolar görmek istiyorsanız, bunları hala atmamı istiyorsanız, biliyorsunuz bazıları çok komik, eğlenceli. Abone olursanız sevinirim. Yani çok minnettar olurum. Lütfen abone olun. Allah'a emanet olun.